Hepinize merhaba, yeni bir videodan rüzgarlı, yağmurlu ve serin bir Nisan ayından hepinize merhabalar. Evet, görüyorsunuz baba horozumuz bayağı büyüdü. Evet, baba horozundan sonra küçük fındığımız. Evet, hayvanların durumu bu şekilde. Hava soğuk ve tavuğumuz, bu tavuğumuz çok güzel, çok tatlı bir tavuk. Evet, şu da onun yavrusu. Yumurtasından çıktı. Evet, aynı cinstiler. Tavukların ve köpeklerin sularıyla uğraşıyoruz. Suları dolduracağız. Ondan sonra kümes temizliği var. Kümes temizliğinden sonra bahçenin damlamalarını, damlama borularını yerine takacağız. Evet. Çileklere görüyorsunuz, çileklerimiz bu şekilde. Böyle. Bu sene çilek yiyeceğiz galiba. Bu sene çilek yok sanki. Biraz sonra dikmiş olduğum dereotu ve maydanozun üstünü açacağız. Ne olmuş ne bitmiş göreceğiz. Bunlar ufak ufak görünüyor ama bize yetiyor yememize. Annemle babam naneyi tekrar bir karıştırdılar, bellediler. Muhtemel kuvvetle naneler çıkacak. Evet, Fındık Bey görüyorsunuz. Destur yok her yere. Marullarımız kocaman oldular. Küçücüktü diktiğimizde, saçtığımızda. Papatyaları kopartmadım, kesmedik, biçmedik ya da ne dersek duruyor ama muhtemelen bugün temizleriz burayı. Çünkü şurasını gördüğümüz gibi şu damlama borularını buraya sereceğiz. Evet, merhabalar. Şimdi kümesteyiz. Tavuklar ağır ağır geliyorlar. Yumurtlayacaklar. Ben kümesi şöyle ufaktan temizleyeyim demiştim ama görüyorsunuz iki tavuk birden yatıyor yan yana. Kümesi büyütmemize az kaldı. Ben temizliğini yapacağım ama biraz daha bekleyeceğiz vaziyet.
Evet, şimdi her zaman bahsederim. Kepçesi olan, traktörü olan, biçeri olan, köyün olmazsa olmaz vazgeçilmezi Haydar eniştem var. Şimdi kendisiyle de sohbet edeceğiz. Enişte merhaba.
Merhaba.
Köyde hayat nasıl gidiyor? Şimdi kanal izleyicileri köy yaşamıyla, köy hayatıyla ilgili senden bir şeyler duymak isterler.
Ne gibi mesela?
Köyde yaşam şartları nasıl? İnsanların köye gelmesini, çiftçilik yapmasını, hayvancılık yapmasını, sen daha önceki videolarımızda senin hayvanların, keçilerin görüntüleri de var. Onunla ilgili ne söylersin?
Güzel köy hayatı.
Köy hayatı güzel.
Köyü seversen güzel.
Köyü seversen güzel, evet. Bu işi sevmen gerekiyor değil mi enişte?
Tabii işi illaki seveceksin. İşi sevmediğin zaman her taraf sana bir şey olur.
Zor gelir.
Sahne kim olur, zor gelir.
Evet.
Seve seve yaptın mıydı her taraf sana bir cennet olur.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Kürşat Hoca.
Şimdi kanal izleyicileri, Haydar eniştemde çok yönlü çiftçilik var. Yeri geldi koyunculuk yaptı. Yeri geldi keçi besledi süt amaçlı. Şu anda köydeki en büyük tavuk sürüsüne sahip. Tavuk yetiştiriciliği yapıyor. Yumurta, doğal gezen tavuk yumurtası yetiştiriyor. Bu arada almak isteyenler olursa da kanaldan bana mesaj atarlarsa biz iletişimi sağlarız ve doğal yumurtaya kavuşmanızı sağlarız. Bu arada burada tabii kardeşim de var. Şimdi o da köyle ilgili. Erhan, sen ne söylersin?
Köy iyi.
Köy iyi, evet.
Köy güzel. Köyde hayat var.
Köyde hayat var.
Fakat oynamada da hayat var.
Evet, köy her zaman güzel diyoruz. Biz aynı şeyleri söylüyoruz. Ağaçlarımızı yalnız enişte bu sene meyve yiyemeyeceğiz herhalde.
Evet, tekleme var. Tadımlık var yani yine de.
Tadımlık var.
Tadımlık var. Soğuk vurdu. Çok soğuk oldu abi. Abi.
Geçen sene bu vişnelerde falan ciddi manada vişne vardı.
Abi.
Ama maalesef yok. Enişte bilgilerin için teşekkür ederiz.
Bir şey değil canım.
Evet. Dediğimiz gibi bahçeyi yapacağım diyordum. Şükürler olsun bitirdim. Çekim yapamadık biraz. Ama bahçemiz güzel oldu. Burayı bir de tırmıkla düzelteceğiz. Ondan sonra damlamalar döşeceğim. Yalnız haber aldığımıza göre Kırıkkale'de çok şiddetli yağmur yağmış. O yağmur muhtemel kuvvetle bu tarafa geliyordur. Yağmurdan önce bitirmem gerekiyor. O yüzden çalışmaya devam ediyoruz.
Yağmurun geldiğini Pars'tan anlayabiliyoruz. Pars kulübenin içine girdiyse ve şu anda kulübenin içinde muhtemel kuvvetle bir hava olayı olacak. Ya gök gürültüsü oluyor ya yağmur oluyor. Pars bu zamana kadar hiç şaşırmadı, yanılmadı. Çalışmaya devam ediyoruz. Evet. Damlamalarımızı hallettik. Tabii hallettik diyoruz ama biraz uğraştırıyor. Ama çok şükür damlamalarımız hazır. Bunu da çileklerin içine koyduk. İnşallah bu sene çilekler daha güzel olacak. Yağmur da geliyor gibi sanki. Hava kararıyor. Damlamalar bu şekilde oldu. 3, 6, 7, 8. Her seneki gibi 8 sıra ekiyoruz buraya. Şuraya geçen hafta küçük ıska tohumları ekmiştik. Onlar tekrar çıktılar. Bu hafta bir haftada çıktılar. Buraya da dikmiştik. Şunlar görüyorsunuz böyle küçük küçük. Bunları Kurban Bayramı'nda inşallah afiyetle yiyeceğiz. Çalışmaya devam. Çalışırsan köyde ekmek bol. Evet. Deneme amaçlı biraz erken oldu ama biber fidelerini diktik. Biber fidelerimiz cin biber bunlar. Deneme amaçlı diktik. Olursa cin biberini biraz erken yiyelim diye damlamalarımızı taktık. Damlama sistemimize suyu verdik. Gördüğünüz gibi şükür bir sıkıntısız çalışıyor. Babam ufak tefek bakımları var. Onları gözlerde kireçlenmeler var. Onları yapıyor. Domateslerimiz, ayaş domateslerini diktik. Verirse Mevlam biz dikeceğiz. Verici Mevlam. Baba orada bir şey var. Suyu kapatayım mı? Kapatayım baba suyu. Suyu kapatacağız ufak tefek. Baba bantı sana vereyim ben. Ben suyu kapatıp geliyorum. Evet. Köyde hayvancılık yapanlar da mevcut. Böyle köyümüzün her yeri mera. Her yerde koyunlar yayılabiliyor, yayılıyor. Şöyle yakından da bir çekersek. Evet. Bu da Çakır. Değil mi Çakır? Değil mi Çakır? Değil mi Çakır? Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi? Fındık görmesin. Fındık görürse hemen gelir. Fındık! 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 Baba yok, kapatıyorum dur.
Evet, soğuk vursa da tek tük eriklerimiz var. Hava bir bulanıyor bir açıyor. Ama hava güzel. Tam çalışma havası. Şu ağaç hınnap ağacı. Bu sene inşallah büyüyecek. Bu sene atılacak. <laughs> Beklentimiz o yönde ama bilmiyorum. Meyve vermiyor ama meyve verecek zamana gelir inşallah.